Selamünaleyküm kardeşlerim. Nihayet başlıyoruz elhamdülillah. Bu Instagram hesabında ve Yusuf Özkan adlı YouTube kanalımızda canlı yayın Elifba dersleriyle huzurlarınızda olacağız. Bugüne kadar Kur'an öğrenemeyen kardeşlerimize bu derslerden sonraki hayatında Kur'an öğrenme garantisi veriyoruz biiznillah. Bizim daha önceki derslerimiz milyonlarca kez izlendi ve binlerce yorum yapıldı. Şahidim Allah'tır ki bir kişi bile öğrenemedim diye bize dönmedi ve yorum yapmadı. Ama sizden tek isteğim, canlı yayın esnasında pür dikkat derslerimize odaklanmanızdır. Derslerde ben size ayak uyduracağım ve yavaş yavaş nasıl Kur'an'a geçtiğinize siz bile inanamayacaksınız. Ben önce Allah'a, sonra size güveniyorum. Kardeşlerim, Regaib gecesi yani on sekiz Şubat Perşembe akşamı saat dokuzda derslerimize başlayacağız inşallah. Dostlarınızı ve sevdiklerinizi haberdar edin. İki gün sonra buluşmak üzere, selametle kalın.